Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere 5 Temmuz'da gerçekleşen önemli olayları aktaracağım. Haydi başlayalım. 5 Temmuz 1687, ünlü bilim insanı Sir Isaac Newton'un Principia adlı eserinin yayımlandığı tarihi anımsatıyoruz. Bu eser, klasik mekanik ve evrensel çekim kanununu içeren önemli bir bilimsel çalışmadır. 5 Temmuz 1811, Venezuela'nın bağımsızlık savaşında önemli bir zafer olan Carabobo Muharebesi'nin gerçekleştiği günü kutluyoruz. Bu muharebe, Venezuela'nın bağımsızlık yolunda önemli bir adımdır. 5 Temmuz 1937, ünlü sanatçı Pablo Picasso'nun "Guernica" adlı tablosunu tamamlandığı tarihi anımsatıyoruz. Bu tablo, İspanya İç Savaşı'ndaki Guernica saldırısını anlatması ve savaşın dehşetini yansıtmasıyla büyük öneme sahiptir. 5 Temmuz 1948, İngiliz yazar George Orwell'ın distopik romanı, 1984'ün yayımlandığı günü hatırlatıyoruz. Bu roman, totaliter bir toplumu ve bireysel özgürlük mücadelesini anlatmasıyla dünya edebiyatında önemli bir yere sahiptir. 5 Temmuz 1962, Cezayir'in Fransa'dan bağımsızlığını kazandığı tarihi anımsatıyoruz. Bu olay, Cezayir'in tarihinde önemli bir dönüm noktasını simgeler ve Afrika'daki bağımsızlık hareketlerine ilham vermiştir. 5 Temmuz 1996, Dolly adlı koyunun klonlanması ile ilgili önemli bir bilimsel başarıyı ele alıyoruz. Dolly, ilk kez yetişkin bir hayvandan klonlanan memeli bir türdür ve biyoteknolojide önemli bir adımdır. 5 Temmuz 1996, Fransız bisiklet turunda, ünlü bisikletçi Miguel Indurain'in 5 kez üst üste genel klasmanı kazanarak rekor kırdığı günü hatırlatıyoruz. Indurain, bu başarısıyla bisiklet tarihinin önemli isimleri arasına girmiştir. 5 Temmuz 1997, Mars Pathfinder'ın Mars yüzeyine başarıyla iniş yaptığı tarihi anımsatıyoruz. Bu uzay aracı, Mars yüzeyindeki araştırmalarla ilgili önemli veriler sağlamış ve Mars keşif çalışmalarına büyük bir katkı sağlamıştır. Bu tarihsel olayları detaylarıyla ele aldığımız ilgi çekici videoyu izleyerek, 5 Temmuz'da meydana gelen önemli olayları keşfedebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı ve önerilerinizi de bekliyorum. Keyifli seyirler dilerim.